Uyku, hayatımızın neredeyse üçte birini ona ayırıyoruz ama çoğumuz için hala büyük bir sır kutusu gibi. Genellikle onu fişi çektiğimiz, dinlendiğimiz pasif bir süreç olarak görüyoruz. Peki ya size uykunun aslında beynimizin ve vücudumuzun en aktif olduğu, en hayati onarımları yaptığı bir zaman dilimi olduğunu söylesem? Gelin hep beraber bu konunun derinliklerine inelim ve uykunun ardındaki o şaşırtıcı bilimi birlikte keşfedelim.
Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Önce insan dayanıklılığının sınırlarını zorlayan şok edici bir deneyle başlayacağız. Sonra beynimizin her gece nasıl bir derin temizlik yaptığını göreceğiz. Şu meşhur "bana 3-4 saat uyku yetiyor" efsanelerinin ardındaki gerçeği öğreneceğiz. Sonrasında hepimiz için iyi uykunun formülünü ve en sonunda da uyku bir türlü gelmediğinde bizi bekleyen tehlikeleri konuşacağız.
Hikayemiz 1964 yılında Randy Gardner adında cesur bir lise öğrencisinin bilim fuarı projesiyle başlıyor. Ama bu proje, uykusuzluğun insan üzerindeki etkilerini anlamak için yapılmış en ünlü ve açıkçası en ekstrem deneylerden birine dönüşüyor. Peki, bir an için düşünün. Tam 11 gün, yani 264 saat boyunca hiç uyumadığınızı. Vücudunuz ve daha da önemlisi zihniniz bu duruma nasıl bir tepki verirdi? İşte bu sorunun cevabı bizi uykunun neden bir lüks değil de mutlak bir zorunluluk olduğuna dair temel bir gerçeğe götürüyor.
İşte Randy'nin deney günlüğü ve bu gerçekten tüyler ürpertici. Bakın, sadece ikinci günde odaklanma yeteneği ve bilişsel fonksiyonları ciddi şekilde bozuluyor. Dördüncü güne gelindiğinde gerçeklikle hayal arasındaki çizgi tamamen bulanıklaşmaya başlıyor, halüsinasyonlar görüyor. Sekizinci günde artık düzgün bir cümle kurmak bile neredeyse imkansız hale geliyor ve son olarak 11. günde Randy bir duvar saatine bakıp onu bir insan olarak algıladığını söylüyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu deney beynimizin uyku olmadan kelimenin tam anlamıyla nasıl dağıldığını gözler önüne seriyor.
Randy'nin hikayesi gerçekten şok edici. Evet ama neden böyle oldu? Yani uykusuzluk vücudumuza tam olarak ne yapıyor da bu hale geliyoruz? Şimdi bu deneyin ardındaki biyolojik mekanizmalara inelim ve uykunun neden temel bir ihtiyaç olduğunu görelim.
Cevap, glimfatik sistem adı verilen bu inanılmaz yapıda gizli. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Beyninizin gece vardiyasında çalışan süper verimli bir temizlik ekibi. Biz uyurken, özellikle de derin uykudayken bu sistem devreye giriyor ve gün boyunca beynimizde biriken tüm metabolik atıkları yani çöpleri temizliyor.
Peki bu temizlik ekibi tam olarak ne yapıyor? Sadece sıradan çöpleri temizlemekle kalmıyor, aynı zamanda Alzheimer hastalığıyla doğrudan bağlantılı olan amiloid ve tau gibi çok tehlikeli yapışkan proteinleri de adeta tazyikli suyla yıkayıp uzaklaştırıyor. Yani aslında her gece yeterince kaliteli uyku uyumak uzun vadeli beyin sağlığınız için yaptığınız en önemli yatırımlardan biri.
Uykusuzluğun etkisi sadece beynimizde de kalmıyor bakın. İştahımızı kontrol eden hormonlar da uykudan doğrudan etkileniyor. Yeterince uyumadığınızda vücudunuz daha fazla açlık hormonu yani grelin salgılıyor ve size doydum sinyali veren leptin hormonunu baskılıyor. Sonuç, kendinizi sürekli aç hissedersiniz. Özellikle de karbonhidratlı ve şekerli yiyeceklere karşı aşırı bir istek duyarsınız. Kilo alımı da kaçınılmaz hale gelir.
Eminim siz de duymuşsunuzdur. Ben günde 4 saat uykuyla idare ediyorum, bana yetiyor veya daha da abartılısı, yıllardır hiç uyumadım gibi iddialar. Peki bu gerçekten mümkün mü? Bilim bu süper insanlar hakkında ne diyor? Şimdi bu yaygın efsaneleri ve ardındaki gerçekleri bir masaya yatıralım.
Şimdi en temel gerçeği bir ortaya koyalım. Hiçbir insan sıfır uykuyla yaşayamaz. Bu biyolojik olarak imkansız. Vücudumuzun ve beynimizin o gece temizliğine ve onarımına mutlak surette ihtiyacı var. Peki o zaman bu iddialar nereden geliyor?
Bu durumun bilimsel bir adı var. Uyku durumu yanılgısı ya da paradoksal insomni. Yani bu kişiler aslında uyuyorlar. Ama uyuduklarının farkına değiller. Beyinleri hayatta kalabilmek için onları saniyeler süren ve farkına bile varmadıkları mikro uykulara zorluyor. Yani sorun biyolojilerinde değil, tamamen algılarında. Beyinleri onları bir nevi kandırıyor.
Ama tabii bilimde her zaman bir ama vardır, değil mi? Yapılan araştırmalar nüfusun gerçekten çok ama çok küçük bir kısmının özel bir genetik mutasyon sayesinde günde sadece 4,5-5,5 saat uykuyla tamamen sağlıklı ve enerjik bir şekilde yaşayabildiğini gösteriyor. Ama altını kalın çizgilerle çizelim, bu durum inanılmaz derecede nadir. Yani genetik bir piyango gibi bir şey. Ve ki bu genetik piyango size vurmadıysa, yani hepimiz gibi nüfusun o büyük %90'lık kısmındaysanız iyi bir gece uykusu için ne yapmalısınız? İşte şimdi bilime dayalı ve hemen bu gece uygulayabileceğiniz pratik adımlara geçiyoruz.
Bu grafik aslında her şeyi özetliyor. İnsanların ezici bir çoğunluğu, yani 10 kişiden 9'u için sihirli rakam 7 ila 9 saat arasında. Kendimizi daha az uykuya ihtiyacımız olduğuna ikna etmeye çalışsak da biyolojimiz farklı söylüyor. Sizin için ideal uyku miktarı ne kadar mı? Cevabı basit. Sabah alarm olmadan dinlenmiş ve enerjik hissettiğiniz süre.
Sadece ne kadar uyuduğunuz değil, ne zaman uyuduğunuz da inanılmaz önemli. Araştırmalar gösteriyor ki vücudun en derin onarım ve yenilenme süreçleri, yani o bahsettiğimiz glimfatik sistemin en verimli çalıştığı zamanlar gece 11 ile sabah 5 arasındaki altın saatler. Bu saatleri kaçırmak 8 saat uyusanız bile sabah yorgun uyanmanıza neden olabilir.
İşte size hemen uygulayabileceğiniz 4 altın kural. Birincisi, her gün aynı saatte yatıp kalkmak vücudunuzun iç saatini, yani sirkadyen ritmi düzenler. İkincisi, kafein gibi uyarıcılar sisteminizde saatlerce kalarak beyninizin uyku moduna geçmesini engeller. Üçüncüsü, belki de modern zamanların en büyük sorunu, ekranlardan yayılan mavi ışık, beyninize hala gündüz olduğu sinyalini verir ve uyku hormonu melatonin salgısını durdurur. Ve son olarak, karanlık, sessiz ve serin bir ortam beyninize tamam, güvendesin, şimdi kapanma zamanı mesajını en net şekilde iletir.
Peki ya denediniz, her şeyi doğru yaptınız ama yine de uyku bir türlü gelmiyorsa? Şimdi birkaç kötü geceden çok daha fazlası olan ve ciddi bir tıbbi durum olarak kabul edilen insomnia ve getirdiği tehlikelere odaklanacağız.
Kronik insomni, öyle arada bir kötü uyumak falan değil. Bunun klinik bir tanımı var. Eğer 3 aydan uzun süredir haftanın en az 3 gecesi uykuya dalmakta, uykuda kalmakta veya çok erken uyanmakta zorlanıyorsanız ve bu durum hayat kalitenizi düşürüyorsa bu artık ciddiye alınması gereken bir sağlık sorunudur.
Bu şema aslında insomninin ne kadar karmaşık bir şey olduğunu çok güzel gösteriyor. Yani tek bir nedeni veya herkese uyan tek bir çözümü yok. Kimisi için sorun saatlerce yatakta dönüp durmak ve bir türlü uykuya dalamamanın getirdiği o kaygıdır. Kimisi ise kolayca uykuya dalar ama gecenin bir yarısı uyanır ve bir daha asla uyuyamaz. Her iki senaryonun da sonucu aynı. Ertesi gün mahvolur. Odaklanamazsınız, sinirli olursunuz ve üretkenliğiniz dibe vurur.
Şimdi söyleyeceğim rakam gerçekten çok çarpıcı. Yapılan büyük araştırmalar gösteriyor ki düzenli olarak gecede 6 saatten az uyuyanların erken ölüm riski yeterince uyuyanlara göre tam %12 daha yüksek. Bu sadece bir istatistik değil. Bu kronik uyku kaybının bağışıklık sistemimizi zayıflattığı, depresyon ve anksiyete riskini arttırdığı, hatta diyabet ve kalp hastalıklarına zemin hazırladığı anlamına geliyor. Kısacası hayatı daha düşük bir çözünürlükte yaşamaya başlıyorsunuz.
Bu söz sanırım bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetliyor. Uyku zaman kaybı değil, hayatı uzatan, kalitesini arttıran, bizi yeniden başlatan aktif bir süreç. Ona öncelik vermek aslında sağlığımıza ve ömrümüze öncelik vermektir. Evet, bu analizimizin sonuna geldik. Artık biliyorsunuz ki uyku sadece gözlerimizi kapattığımız pasif bir durum değil, vücudumuzun kendini onardığı, beynimizin kendini temizlediği ve ertesi güne bizi hazırladığı hayati bir süreç. Peki bu yeni bilgilerle bu gece uykunuzu daha iyi hale getirmek için atacağınız o tek adım, o ilk değişiklik ne olacak?